Merhaba arkadaşlar, matematik soru çözümlerine devam ediyoruz. Logaritmanın üçüncü yani son testiyle birlikteyiz. Yine birbirinden güzel, sınavda çıkabilecek tarzda, Ö S Y M'nin sorabileceği tarzda beş soru hazırladım. Bu beş soruyu birlikte çözmeye çalışalım. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen dik koordinat sistemlerinde D bir ve D iki doğruları çizilmiştir. Hemen bakıyorum. D bir doğrusu x eksenini eksi birde kesmiş. Y eksenini logaritma iki tabanında x'de kesmiş. D iki doğrusu x eksenini birde kesmiş. Y eksenini logaritma üç tabanında y'de kesmiş. Başka neler söylemiş bize? Bu arada D bir doğrusunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı alfa ve alfa kırk beş dereceden küçükmüş. D iki doğrusunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı beta, yani eğim açısı beta ve beta da yüz otuz beş dereceden küçükmüş. Buna göre demiş ki x artı y dörtten büyüktür, x çarpı y üçten küçüktür ve y eksi x büyüktür bir ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi doğrunun eğiminden gidebiliriz ya da arkadaşlar burada üçgenler var. Üçgenlerden gidebiliriz. Bakın şimdi ne demiş bize? Alfa açısı kırk beşten kırk beş dereceden küçüktür demiş. Şimdi şuradaki üçgene bakarsanız bu üçgenin arkadaşlar alfanın komşusu komşusu olan kenarın uzunluğu bir birim. Karşı kenarın uzunluğu ise logaritma iki tabanında x'e eşittir. Alfa kırk beşten büyük olduğuna göre o zaman arkadaşlar şuradaki açı da kırk beşten büyüktür. Dolayısıyla arkadaşlar şuradaki açının, bakın şöyle göstereyim. Şuradaki açının karşısındaki kenar bir birim olduğuna göre ve alfa kırk beşten küçük olduğuna göre bu durumda alfanın karşısındaki kenar arkadaşlar birden küçük olmak zorunda. Yani logaritma iki tabanında x birden küçük olmak zorunda. Ayrıca logaritma iki tabanında x de arkadaşlar y'nin pozitif tarafında olduğuna göre demek ki sıfırdan büyük. O zaman alfa küçük kırk beşten yaptığımız yorum şu. Bir kere logaritma iki tabanında x y'nin pozitif tarafında olduğu için sıfırdan büyüktür. Yani sıfır küçüktür logaritma iki tabanında x. Ayrıca logaritma iki tabanında x buradaki üçgenden birden e, küçük olduğunu anladık. Neden? Çünkü alfa kırk beşten küçükmüş. Alfa kırk beşten küçükse buradaki açı alfa kırk beşten büyüktür. Dolayısıyla kırk beşten büyük olan açının karşısındaki kenar bir birimse o zaman kırk beşten küçük olan açının karşısındaki kenar da birden küçük olur. Yani bunun uzunluğu birden küçüktür. İsterseniz tanjanttan yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Alfa kırk beş dereceden küçük olduğuna göre o zaman şunu söyleyebiliriz. Tanjant alfa tanjant kırk beşten daha küçüktür. Tanjant kırk beş neydi arkadaşlar? birdi.
Tanjant alfa, bu üçgende tanjantı yazacağız. Karşı kenar bölü komşu kenar. Yani logaritma iki tabanında x'in bire oranı eşittir tanjant alfa. O zaman direkt logaritma iki tabanında x yazabiliriz. Ne demiştik ayrıca bununla ilgili? Y'nin pozitif tarafında olduğu için bu arkadaşlar mecburen ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. Peki sıfır ve biri de logaritma cinsinden yazacağız. sıfır yerine logaritma iki tabanında bir yazabiliriz. Logaritma iki tabanında x, bir yerine de logaritma iki tabanında iki yazabiliriz. Böylece x'in de bir ile iki arasında olduğunu fark ettik. O zaman x demek ki bir ile iki arasında. Şuradan tabanlar eşit olduğu için demek ki bir küçüktür x, x küçüktür iki. Bu kalsın burada. Şimdi bir de neyi kullanalım? Beta küçüktür yüz otuz beş dereceyi kullanalım. Beta küçüktür yüz otuz beş derece. Şimdi burada artık eğime girmeyelim, tanjanta girmeyelim, üçgen üzerinden anlatayım. Buradaki açı arkadaşlar beta olduğuna göre buradaki kenarın uzunluğu bir kere bir birim. Çünkü birden geçiyor değil mi burası? Buradaki açıya ne diyelim biz? Teta diyelim arkadaşlar. Şimdi beta yüz otuz beşten küçük olduğuna göre beta ile teta'nın toplamı, yani şuranın tamamı yüz seksen derece. Şöyle imleç ile göstereyim. Şuranın tamamı yüz seksen derece. Beta yüz otuz beşten küçük olduğuna göre o zaman teta da kırk beşten büyük olacaktır. O zaman şöyle diyelim. Beta yüz otuz beşten küçükse teta açısı arkadaşlar kesinlikle kırk beş dereceden daha büyüktür. Peki teta'nın karşısındaki kenarın uzunluğu da arkadaşlar logaritma üç tabanında y. Şimdi teta kırk beşten büyükse o zaman şuradaki açı, bakın şurada yukarıdaki şu nokta açısı, nokta açısı demek ki kırk beşten daha küçüktür. Noktanın karşısındaki kenar, yani teta noktadan daha büyük. Teta daha büyük olduğuna göre o zaman teta'nın karşısındaki kenarın da daha büyük olması lazım. Yani logaritma üç tabanında y birden daha büyüktür. Hemen yazalım. Logaritma üç tabanında y demek ki arkadaşlar birden daha büyüktür. Ya da yine tanjanttan yapabilirsiniz. Teta kırk beşten büyükse o zaman tanjant teta da tanjant kırk beşten büyüktür. Zaten tanjant kırk beşte neydi? birdi. Yine aynı yorumu yapabiliriz. biri de logaritma cinsinden yazarsak o zaman şöyle olur. Logaritma üç tabanında y büyüktür bir. bir de logaritma üç tabanında üç şeklinde yazılabilir. Bu logaritma bundan daha büyük olduğuna göre demek ki y de üçten büyüktür. O zaman y büyüktür üç. Bu arada y büyüktür üçü şöyle de yazabiliriz. üç küçüktür y şeklinde de yazabiliriz değil mi? Tercihen hangisine ihtiyacımız varsa onu kullanabiliriz. Şimdi gelelim ifadelere.
üç tane ifade var. Birincisi neydi? X artı y idi. X artı y dörtten büyüktür demişti. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Şimdi x'e bakıyorum. Bakın küçük işareti kullanmış. O zaman y'yi yazarken de küçük işaretini kullanalım. Şimdi bunları bir daha yazıyorum. bir küçüktür x, x küçüktür iki. Y'nin ise sadece alt sınırı var. Üst sınırıyla ilgili bir bilgimiz yok. Bu durumda bunları alt alta toplarsak arkadaşlar alt sınır kesinlikle ne olur? dört olur. dört küçüktür x artı y. Şeyi bilmiyorum ama ikiden büyük ya kesin ne olduğunu bilmiyorum. Öyle değil mi? Üst sınıra da zaten ihtiyacımız yok. Demek ki dört x artı y'den daha küçükmüş ya da x artı y büyüktür dört diyebiliriz. Yani birinci madde kesinlikle doğruymuş. Şimdi gelelim ikinci maddeye. İkinci maddede x ile y'nin çarpımının üçten küçük olduğunu söylemiş. Şimdi küçük işaretini kullandığına göre bu eşitsizlikleri yine alt alta yazalım. bir küçüktür x, x küçüktür iki idi. üç küçüktür y. Neyi soruyor bize bu sefer? X ile y'nin çarpımına. Şimdi x'in alt sınırı bir, y'nin alt sınırı bir, şey üç olduğuna göre o zaman bir kere kesinlikle ikisinin çarpımı arkadaşlar üçten, üç ile birin çarpımı üç. Yani x bir olsa y üç dahi olsa çarpımı üç oluyor. E bunlar birden ve üçten büyük olduğuna göre o zaman çarpımları da üçten büyük olacaktır. Yani x çarpı y üç küçüktür x çarpı y ya da x çarpı y kesinlikle büyüktür üç çıkıyor. Burada ne demiş peki? X çarpı y küçüktür üç demiş. Hayır. X çarpı y kesinlikle üçten büyüktür. O zaman bu yanlış. Şimdi gelelim üçüncü maddeye. Y eksi x'i istemiş. Yine iki eşitsizliği alt alta yazalım. bir küçüktür x, x küçüktür iki. Diğer eşitsizliğimiz neydi arkadaşlar? üç küçüktür y. Şimdi burada y eksi x'i bulmam lazım. Y eksi x'i bulabilmem için bu sefer ne yapalım arkadaşlar? X ve y'nin aynı tarafta olmaması lazım. Çünkü aynı tarafta olur, olunca toplarsam x artı y'yi bulmuş olurum. X eksi y'yi bulmak istiyorum ya da y eksi x'i bulmak istiyorum. O zaman ne yapalım bu sefer? Şu eşitsizliği toplayalım alt alta. Bakın şu. X küçüktür iki ve üç küçüktür y. Yani şununla bir işim yok. Şunu siliyorum. Şimdi bu iki eşitsizliği alt alta toplarsam x artı üç küçüktür iki artı y olur. üçü ikiyi buraya atalım. Çünkü y eksi x lazım bana. X'i öbür tarafa atalım. üç eksi iki küçüktür y eksi x oldu. Yani bir küçüktür y eksi x ya da ya da y eksi x büyüktür bir anlamına gelir bu. Peki üçte ne demiş? Y eksi x büyüktür bir demiş. Evet, kesinlikle y eksi x birden büyükmüş. Bu durumda birinci ve üçüncü ifade doğru. Yani doğru cevap neymiş arkadaşlar? C şıkkıymış. Peki devam edelim. <clears throat> X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere. Pozitif mi negatif mi onu söylememiş ama aşağıdan hemen anlıyoruz ki X bir ile dört arasında ve Y bir ile yüz arasında. Bu arada Z de logaritma x tabanında y'ye eşitmiş. Yukarıda verilen bilgilere göre x artı y kaç farklı değer alabilir demiş. Şimdi x bir kere tam sayı olduğuna göre x'in alabileceği değerler belli. O zaman bir ile dört arasında iki ya da üç olabilir x. Y bir ile yüz arasında tam sayılar. O zaman y'nin alabileceği değerler iki, üç, dört nokta nokta. Y en fazla kaç olabilir? doksan dokuz olabilir. Z eşitmiş logaritma x tabanında y. Onu o zaman şöyle yazalım. Logaritma x tabanında y, demek ki şunu biraz yukarıya yazalım. Evet, logaritma x tabanında y demek ki z'ye eşitmiş. Bunu kullanacağız. Bu bilgiyi kullanacağız. Şimdi x'in alabileceği değer belli zaten. iki ya da üç. O zaman ikisini de sırayla deneyelim. X iki olduğunda y ve z'yi bulmaya çalışalım. X iki ise o zaman bu denklemi bir daha yazalım. Logaritma iki tabanında y eşittir z. Bunu da üstel ifadeye çevirirsem ne olur bu? Y eşittir iki üzeri z. Unutmayın z de bir tam sayı arkadaşlar. Y de en az iki olabilir arkadaşlar. O zaman buradan z ne olabilir arkadaşlar? Y çünkü bakın birden büyük olmak zorunda. Z'nin alabileceği en küçük değer kaç arkadaşlar? bir olmak zorunda. O zaman z bir ise y ne olur? ikinin birinci kuvveti, yani y iki olur. Z iki olursa arkadaşlar bu durumda y ikinin karesi olur. O zaman y dört olur. Z üç olursa bu durumda y ikinin üçüncü kuvveti, yani sekiz olabilir. Z dört olabilir. Z dört olursa o zaman y ikinin dördüncü kuvvetinden on altı olabilir. Z beş olabilir. Bu durumda y ikinin beşinci kuvveti, yani otuz iki olabilir. Ve Z altı olabilir. Bu durumda y ikinin altıncı kuvveti altmış dört olabilir. Peki Z yedi olabilir mi? Hemen bakalım. O zaman y ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz olmaz. Çünkü y'nin alabileceği en büyük değer doksan dokuzdu. Demek ki Z yedi olamaz. O zaman bunu siliyorum. Böylece x iki iken şöyle yapalım. X iki iken y'nin alabileceği değerler de bunlar. Neyi sormuştu bize? X artı y'yi sormuştu. O zaman x artı y'nin alabileceği değerlere bakalım şimdi. X iki iken y iki olabilir demiştik. O zaman toplamı dört olabilir. X iki iken y dört olabilir, sekiz olabilir, on altı, otuz iki ve altmış dört sırayla yerine yazalım. O zaman x artı y iki artı dört olabilir.
iki artı sekiz olabilir yani on. iki artı on altı olabilir yani on sekiz. iki artı otuz iki olabilir. Pardon, iki yazmayı unuttum. otuz dört ve iki artı altmış dört yani altmış altı. Şimdilik x artı y'nin bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değerini bulduk. Ama bu sadece x iki olduğunda. Bir de arkadaşlar x üç de olabilir. O zaman şöyle çizelim. Şimdi x üç olduğunda y'nin alabileceği değerleri bulalım. Unutmayalım, şunu kullanacağız. Burada o zaman logaritma x tabanında y z'ye eşitti. X yerine üç yazarsam logaritma üç tabanında y eşittir z ve buradan y eşittir üç üzeri z. Y birden büyüktü. O zaman z'nin alabileceği en küçük değer ne olur burada arkadaşlar? bir olur. Dolayısıyla y üçün birinci kuvveti yani kaç olabilir? üç olabilir. Z iki olabilir. O zaman y üçün karesine eşit olur. Yani dokuz. Z üç olabilir. O zaman y üçün üçüncü kuvveti yani yirmi yedi olabilir. Z dört olabilir. O zaman y üçün dördüncü kuvveti yani seksen bir olabilir. Z beş olursa arkadaşlar o zaman y üçün beşinci kuvveti o da iki yüz kırk üç olur. Olmaz çünkü y bir ile yüz arasındaydı. Şimdi gelelim x artı y'lerin alabileceği değerlere. Şimdi x üçtü burada arkadaşlar. O zaman x yerine üç yazdığımızda y'yi üç bulduk, dokuz bulduk, yirmi yedi ve seksen bir. Yani y'nin ala-, şey, x'in, pardon, y'nin alabileceği değerler buradaydı. O zaman üç artı üç ne olur? altı olur. Başka üç artı dokuz on iki olabilir. üç artı yirmi yedi x artı y otuz olabilir. Ve üç artı seksen bir seksen dört olabilir. X artı y'nin alabileceği değerleri bulmak istiyoruz. Şurada arkadaşlar altı tane değer bulmuştuk. X artı y dört olabilir demiştik. altı, on, sekiz, pardon on sekiz, on, on sekiz, otuz dört ve altmış altı. Bir de x artı y'nin değerleri şurada vardı. altı, e zaten altıyı yazmıştık çünkü x artı y kaç farklı değer alabilir? altıyı o zaman bir daha yazmayacağız. Başka on iki olabilirmiş farklı olarak. otuz olabilir. Bir de seksen dört. X artı y'nin alabileceği tüm farklı değerler burada. Kaç taneymiş hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Demek ki toplam x artı y dokuz farklı değer alabiliyormuş. Şimdi devam edelim.
Evet, bakalım üçüncü soru neymiş? X sayısı birden büyük bir tam sayı olmak üzere. O zaman şuraya not alayım unutmamak için. X birden büyükmüş. yüz yirmi sekiz bölü x oranı bir tam sayıdır. Bu demek ki arkadaşlar bir tam sayıymış. Elemandır z dedik. Şu z'yi biraz büyütelim. Elemandır z dedik. Başka ln yüz yirmi sekiz bölü ln x oranı tam sayı değildir demiş. O zaman bu bir tam sayı olmayacak bu oran. İfadeleri doğru olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır demiş. Bizden x'in alabileceği değerleri sormuş. Şimdi bu iki bilgiyi kullanacağız. Çünkü bu iki bilgi doğruymuş. O zaman şu ilkini alalım arkadaşlar. Ne demiş bize? yüz yirmi sekiz bölü x ifadesi kesinlikle bir tam sayıymış. Şimdi dikkat ederseniz yüz yirmi sekiz arkadaşlar ikinin yedinci kuvveti. X'i bilmiyorum. Bu kesinlikle tam sayıymış arkadaşlar. Bunun sonucunun tam sayı olabilmesi için iki üzeri yedi hangi sayılara tam bölünür? iki üzeri yedi sayısı arkadaşlar iki üzeri sıfıra tam bölünür. Başka iki üzeri bire tam bölünür. iki üzeri ikiye tam bölünür. iki üzeri üçe tam bölünür. iki üzeri dörde tam bölünür. iki üssü beşe tam bölünür. iki üssü altı ve iki üssü yediye tam bölünür arkadaşlar. Yani x'in alabileceği değerler bunlar ama gözümüzden bir şey kaçırmayalım. Şuraya not almıştık. X birden büyüktü. iki üzeri sıfır ne yapar? bir yapar. O zaman iki üzeri sıfırı eledik. Demek ki arkadaşlar x iki üzeri n, yani bir üslü ifade ve iki üzeri bir, ikinin karesi, ikinin üçüncü kuvveti, ikinin dördüncü kuvveti, ikinin beş, ikinin altı ve ikinin yedinci kuvveti. Ayrıca buradan n'in alabileceği değerleri de yazalım o zaman. ikinin birinci kuvveti yani n yerine bir gelebilir. Başka iki gelebilir, üç gelebilir, dört, beş, altı ve yedi şimdilik. Şimdi ikinci bilgiyi kullanalım. Bu dursun burada bakalım. Biz x'in alabileceği değerleri bulmak istiyoruz. X neymiş arkadaşlar? iki üzeri n'miş ve buradan n yerine gelebilecek değerler de bunlardı. Şimdi ikinci bilgiye bakalım. Şöyle şunu çizelim altına. İkinci bilgi de şuymuş arkadaşlar. Ln yüz yirmi sekiz bölü ln x ifadesi bir tam sayı olmayacakmış arkadaşlar. Tam sayı olmayacakmış. Bu arada ln yüz yirmi sekiz demek arkadaşlar logaritma e tabanında yüz yirmi sekiz demektir. Ln x demek logaritma e tabanında x demektir. Hatırlayın burada bu logaritmaları birleştirebiliyorduk değil mi? Tabanlar eşitse. Tabanlar eşit olduğu için bunu tek logaritmada şu şekilde yazabiliyorduk. Logaritma x tabanında yüz yirmi sekiz. Bu arada yüz yirmi sekiz şuradan devam ediyorum. Logaritma x neydi? iki üzeri n'di. X yerine o zaman iki üzeri n yazalım. yüz yirmi sekiz de ikinin yedinci kuvveti. Buradaki kuvvetler yana çarpan olarak geliyordu. yedi bölü n çarpı logaritma iki tabanında iki. Bu logaritma da zaten bir.
yedi bölü n. Yani arkadaşlar ln yüz yirmi sekiz bölü ln x yedi bölü n eşitmiş ve bu bir tam sayı değilmiş arkadaşlar bu oran. Tam sayı olmayacak. Şimdi n yerine ne gelebiliyordu yukarıda? Şurada şöyle yapalım daha iyi görünsün. N'in yukarıda alabileceği değerler şunlardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ama bunu da sağlaması lazım. Yukarıdaki tam sayı, yukarıdakinin tam sayı olabilmesi için n'in alabileceği değerler bunlardı. Ama bunun da tam sayı olmaması lazım. O zaman bunu tam sayı yapan değerler ne arkadaşlar? N sadece bir ve yedi olduğunda tam sayı olur. Demek ki arkadaşlar n yerine bir ya da yedi gelmemesi lazım. O zaman yukarıda n birden yediye kadar olan sayılardı ya, bir ve yedi olursa aşağıdaki sağlanmıyor. O zaman n'in bir ya da yedi olmaması lazım. O zaman bir ve yediyi de silersek bu durumda n'in alabileceği değerler iki, üç, dört, beş ve altı kaldı. X neydi arkadaşlar? Şöyle yazalım. X iki üzeri n'di. X'in değerlerini bulmak istiyoruz biz. N değil. X, X'in alabileceği değerlerin toplamını istemiş bizden. X iki üzeri n. Biz n'in alabileceği değerleri bulduk. N iki, üç, dört, beş ve altı olabilirmiş. O zaman yerine yazalım. N iki olursa o zaman x iki üzeri ikiden dört olur. N üç olursa o zaman iki üzeri üçten x sekiz olur. N dört olursa iki üzeri dörtten on altı. X beş ol, pardon n beş olursa iki üzeri beşten otuz iki ve n en fazla altı olabilir. Yani iki üzeri altıdan o da altmış dört. X'in alabileceği değerler bunlar, bunların toplamını istemiş. altmış dört, otuz iki, doksan altı, yüz iki, yüz on iki, yüz yirmi, yüz yirmi dört. Umarım yanlış toplamamışımdır. Demek ki doğru cevap B şıkkıymış. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Bir miktar para dört kişiye eşit şekilde paylaştırılırsa bir kişiye logaritma iki tabanında x küp lira düşüyormuş. Aynı para altı kişiye eşit şekilde paylaştırılırsa bir kişiye logaritma dört tabanında otuz iki bölü x lira düşüyor. Buna göre aynı para iki kişiye eşit şekilde paylaştırılırsa bir kişiye kaç lira düşer diye sormuş. Şimdi ne yapmış arkadaşlar? Parayı bir dört kişiye paylaştırmış. Bir de altı kişiye paylaştırmış. Ne yapalım? dört kişiye paylaştırdığında bir kişiye düşen parayı söylemiş bize. Aynı şekilde altı kişiye paylaştırdığında düşen parayı söylemiş. dört kişiye paylaştırdığında bir kişi arkadaşlar bu kadar para alıyormuş. Yani logaritma iki tabanında x küp. Peki altı kişiye paylaştırdığında bir kişiye bu kadar para düşüyormuş. Logaritma dört tabanında Yanlış yapmıyorum değil mi? Evet. otuz iki bölü x para düşüyormuş bir kişiye. O zaman parayı hesaplarsak arkadaşlar, parayı hesaplarsak bu bir kişinin aldığı para. E burada dört kişiye dağıtılmıştı. O zaman toplam para dört çarpı logaritma iki tabanında x küp olur. Burada arkadaşlar altı kişiye dağıtıldığında bir kişiye düşen paraydı. E paranın tamamı ne olur o zaman? Bir kişi bu kadar alıyorsa paranın tamamı altı çarpı logaritma dört tabanında otuz iki bölü x. Bu durumda her ikisi de aynı para olduğuna göre değil mi? dört kişiye de altı kişiye de aynı para dağıtılmıştı. O zaman bu paralar birbirine eşit olmalı. Ne yapalım arkadaşlar? Bu denklemi, logaritmalı denklemi çözeceğiz. Hemen buradaki dördü ne yapalım? Buraya atalım. Logaritma iki tabanında x küpün üzerine dört gelince hemen şöyle yapalım isterseniz yazayım. Buraya kuvvet olarak değil mi? Logaritmanın özelliği. Buradaki dördü de arkadaşlar biz ikinin karesi şeklinde yazabilir miyiz? Hatta şunu sileyim isterseniz. Şuradaki dört yerine ikinin karesi yazıyorum. Buradaki iki de buraya bölen olarak gelmeyecek mi? O zaman siliyorum burayı. ikiyi buraya geldi. Dolayısıyla altı bölü iki burası da ne oldu? üç oldu. O zaman buradaki üçü de solda yaptığımız gibi kuvvet olarak gönderebiliriz. Logaritma iki tabanında otuz iki bölü x'in üçüncü kuvveti. Şimdi arkadaşlar iki logaritma birbirine eşit, tabanlar eşit. O zaman tabanlar eşitse şuradaki ifadelerinde ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani x üzeri on iki eşittir otuz iki bölü x'in üçüncü kuvveti. Her iki tarafın kuvvetlerine baktım. on ikiye üç. Şöyle üç ile sadeleştirebilirim. Burada ne kaldı? dört kaldı. O zaman x üzeri dört eşittir otuz iki bölü x. İçler dışlar çarpımı yaparsam x üzeri beş eşittir otuz iki. otuz iki de ikinin beşinci kuvvetiydi. Demek ki arkadaşlar x neymiş? X ikiymiş. Neyi soruyor peki bize? Aynı parayı iki kişiye dağıtacağız. Önce ne yapalım isterseniz parayı bulalım. X iki olduğuna göre para neydi arkadaşlar? Şurada değil miydi? Hem buna eşitti hem de şuna eşitti. Şu daha sade, bunu kullanalım. O zaman para, para dört çarpı logaritma iki tabanında x küptü. X de iki olduğuna göre yerine yazarsak ikinin küpü. Buradaki üç buraya çarpan olarak gelirse dördün yanına on iki çarpı logaritma iki tabanında iki. Burası zaten bir. Demek ki para arkadaşlar on iki liraymış. E bunu iki kişiye dağıtırsak yani ikiye bölelim. Ne olur her birine altı lira düşer. Demek ki cevap altıymış.
Peki devam edelim. yirmi yedinin y kuvveti altmış dörtmüş. dördün x kuvveti de seksen birmiş. Eşitlikleri sağlandığına göre logaritma dört tabanında x çarpı y değeri kaçtır diye sormuş. Ne yapacağız? X çarpı y'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi bunları üslü denklem olarak da çözebilirsiniz ama madem ki logaritma biliyoruz, ne yapalım? Logaritma bilgimizi kullanalım arkadaşlar. Şimdi buradaki denklemi logaritmaya çevirebiliriz. Nasıl çevireceğiz? Y eşittir logaritma yirmi yedi tabanında altmış dört. Aynı şekilde bu denklemi de logaritmaya çevirelim. X eşittir logaritma dört tabanında seksen bir. Bu arada fark ettiyseniz altmış dört, yirmi yedi, seksen bir ve dört. Bunların hepsi arkadaşlar iki ve üçün ya da üç ve dördün kuvvetleri değil mi? Evet, o zaman ne yapalım biz bunları? iki ve üç ya da üç ve dört olarak yazabiliriz. Yani şöyle demek istiyorum. Buradaki yirmi yedi yerine üçün üçüncü kuvveti, altmış dört de arkadaşlar ikinin altıncı kuvveti. O zaman bu ne olur? altı bölü üç çarpı logaritma üç tabanında iki. Yani ne olur bu? iki çarpı logaritma üç tabanında iki. Aynı şeyi burada da yapalım. iki ve üç cinsinden yazalım. dört yerine ikinin karesi, seksen bir yerine de üçün dördüncü kuvveti yazalım. Ve buradan dört bölü iki, değil mi? Başa geldi kuvvetler. Logaritma iki tabanında üç. dört bölü iki de iki. iki çarpı logaritma iki tabanında üç. X de buna eşit. Y buydu. Biz de logaritmayı bulabilmemiz için x çarpı y'yi bulmak istiyoruz. X iki çarpı logaritma üç tabanında iki. Y de iki çarpı logaritma iki tabanında üçtü. iki ile ikiyi çarptık dört. Logaritma, şöyle bir not hatırlatayım arkadaşlar size. Logaritma a tabanında b ile logaritma b tabanında a'nın çarpımı neydi arkadaşlar? birdi. Dolayısıyla logaritma üç tabanında iki ile logaritma iki tabanında üçün çarpımı da ne olur? bir olur. Yani x çarpı y arkadaşlar dörtmüş. Soru neydi? Soru logaritma dört tabanında x çarpı y'ydi. X çarpı y dört olduğuna göre yerine yazarsak logaritma dört tabanında dört, o da eşittir bir. Demek ki cevap neymiş? birmiş arkadaşlar. Evet, logaritmayı bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki derste dizilere başlayacağız. Yani dizilerden soru çözümüne başlayacağız. Konu anlatımları var tüm konuların biliyorsunuz kanalda. Dizilerle ilgili iki ya da üç test çözeceğiz. Sonra da limit, türev ve integrale bitirmeye çalışacağız. Yani limit, türev ve integrale başlayacağız arkadaşlar. Peki bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.